Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Minecraft videosu çekiyorum. Hadi bakalım. Tek oyuncu. Bayağıdır gelmiyor video. O teknik bir problemden dolayı. O yüzden video çekemiyordum. Şimdi arkadaşlar. Mod, aa, bu niye yine Türkçe ya? Of, bu kendi kendine şey yapıyor. Almanca yapmıştım ben bunu. Neyse. Şimdilik kalsın böyle. Hileler kapalı, yapıları oluştur. Dünya tipi varsayılan. Bonus sandık açsam mı? Sallaya kapalı olsun. Dünyayı. Aa, ismini koymadık. Unuttuk. CD de yazmadık. Neyse, değiştiririm ben ismini. Du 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 du. Dın dı dın dın dı dı dın dı dın dı dı dı. Arkadaşlar yeni videolar gelecek. Mükemmel videolar olacak. Arkadaşlar hangi oyunu çekeyim bilmiyorum. Bana oyunların şeylerin adlarını yollayın. Ben çekerim. Bu arada oyun bug'da kaldı. Hadi lan. Hadi. Şimdi bekliyorum. Dünya yükleniyor. Zemin inşa ediliyor. Sağa diyorum, sağa bak. Dünya yükleyen adam. Dünyayı yükleyen. Salla lan, zemini inşa et. Evet evet. Zemin önemlidir. Heh be, sonunda. İnşallah oyun oynarken kasmaz. Demeye kalmadı. Heh tamam, kasmıyor. Uuu, kasmıyor baby. Evet şimdi. Şimdi böyle gidelim. Lan niye kastı şimdi bu? Az önce kasmıyordu. Oyun bir kendine gel lan. İğrenç bir yerde doğdum. Bu ne lan? Oğlum burası ne? Lan aa, yanıt vermiyor şimdi. Ha, bu benim bilgisayarım ne oldu ya? Ben bu bölümü yükleyeyim. Ondan sonra şu bilgisayarın teknik programlarını yine halledeyim. Ondan sonra şey yapayım. Yine ikinci bölümü çekeyim. Oğlum çok kasıyor ya lan.
Çık. Fraps. Fraps. Ebenin amı. Hop. Exit. Tamam be. Oh. Bu ne abi ya? Döndüm arkadaşlar. Yanlışlıkla videoyu durdurmuşum. Abi az önce kasmıyordun. Utan lan utan. Senin gibi bilgisayarı ben. Herkesin bilgisayarı hiç kasmıyor. Benimki mi kasıyor? Öyle olsun. Allah'ım. Bak bak bug'a giriyor. Lag var ya. Üf. Ne biçim bir bilgisayar. Arkadaş ben o programı bilgisayara yüklemez olaydım. Bir daha bilmediğim şeyleri yüklemeyeceğim. Bu ne ya? Lan. Bak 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 bak. Lan. Terbiyesiz. Hadi ha gayret. Hadi hadi. Aferin. Donma. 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 Ha donmadı. Git git bak kalk kır kır. Hı. Lan villager sandım şunu var ya. Arkadaş gözüme sokam. Arkadaşlar evet. Anlat. Anlat. Ne derdiniz var? Ne oluyor? Ha, ne oldu lan? Evet. Arkadaşlar intro yaptım. Intro yaptım işte. Nereden yaptığımı bulmak isteyenler bana yorumdan ulaşabilir. Bir de abone olursanız lütfen. Lan deli gibi hissediyorum kendimi video çekerken. Konuşmak. İnsan öyle hissediyor ya. Bu ne arkadaş ya? Sanki deliyim. Değil miyim? Sigaramı getirin, canım sıkıldı. İyi, iyi, iyi. 5 dakika oldu. Şimdi rehber gibi yapacağım. O yüzden anlata anlata gideceğim. 17 odunumuzu buraya koyuyoruz. 17 odunu yani 17 dene akasya plaklar alıyoruz. Ahşap. Oh, camı da açtım. Sinekliği bir kapatayım. Ah, tamamdır. Oh, ah, tamam. Şimdi arkadaşlar. Dur, nereye yapayım evi? Küçük bir kare bir yerde oturayım lan. Ben sonra daha sonra evi taşırım.
Lan kırıl kırıl kırıl. Heh. Çok iğrenç bir yerde doğdum. Bu ne ya? Evet. Şöyle buna tıkla. Buna tıkla. Buna tıkla. Buna tıkla. Buna tıkla. Buna tıkla. Arkadaşlar odunu sağ tuşla koyuyoruz. Hani şu sağ elimizle tuttuğumuz mouse'u. Belki de o elle başka neler yapıyoruz. Bilim yok. Bilimsiz. Belli değil. Tam sustum. Oo, aşağıda karpuz buldum. Keselim mi arkadaşlar? Keselim. Tut tut. Şuraya kapı gelsin. Tek kapı olsun. Fakirim. O yüzden. Fakirliğin gözü de kör olsun. Kes, vur, parçala. Arkadaşlar Fraps'la çekiyorum videoyu. Ama kasıyor. Bayağı bir lag oluyor. Şöyle her oyunu çekebilen bir tane video çekme programı söylersen şarjım bitiyor. Memnun olurum. Memnun olalım. Oğlum. Bak oğlum. Vallahi oğlum. Memnun oldum. Lan! 4 tane ödünüm kaldı. Ne yapacağız? Şu 3 tanesi kalsın bari. Bir dakika. Seni alacağım ben. Seni alayım hatta cam olarak. Sen yerin cam olsun. Evet. Of, olmayacak galiba. 2 tane şuna. Arkadaşlar ben crafting table yapmayı bile unuttum ya. Nasıl bir rehber oldu şimdi bu? Rehberin içine terbiyesizleştik. Rehberin içine. Tamam sustum. 4 tane akasya ağacı. Bunları şöyle şöyle ha şöyle yapıyoruz. Karnım ağrıdı ya la. Böyle crafting table oluyor. Crafting table ne işe yarıyor? Altı kare şey size 3 tane kare veriyor. Burada XOX oyna. İstersen ayağını ortasına sok. Ne yaparsan yapma. Bak mesela X X X X olmuyor ki. Benim kafamda uydurduğum bir şey yok. Evet. Şimdi stick yaptık. Senin de green. Aga fakirliğin gözü kör olsun ya.
Bu ne ya? Odun kesemiyoruz, evden çalıyoruz. Ne kadar fakiriz lan. Bir dakika, bir dakika. Seni ben bir kırayım. Var 9 dakika oldu. Belki 15. dakikada, 14. dakikada bitiririm. Kafama göre. Uf, ne kastım be. Senin benden ne kustumun var. Uf, ne kasıyor bu. Valla oradaki ağaç yamuk muydu? Az önce gördünüz. Ha bak şu. Bak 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 bak. Şu. Şu evin üstündeki 3 tane şey var. Ha bak. Şu an okun çaprazında, altında. Ha bak şu şu şu. Yamuk. Bunun ben müteahhitini söveyim. Ulan ne kastım? Hey Allah'ım. Git. Git. Ha gayret. Aha düzeldi. Lan. Ben senin müteahhitini öpeyim. Oğlum. Erginersoy@hotmail.com. Aa, ismine bak. Ergin03@hotmail.com. Nasıl bir isim la bu? İsmine sokayım. Daha 50 tane odun kestim, daha yeni buldum başarımı. Öncekiler neydi? Taş mıydı? Kız mı kesiyordum? Arkadaşlar ben bir şu videoyu bir durdurayım. Hemen geliyorum.